Herkese selam. Efendim, moraliniz nasıl? İnşallah iyidir ama bizim moralimiz çok iyi değil. Siz ne iş yapıyorsunuz bilmiyorum. Tabii ki herkesin bir işi var ama biz de işte bu YouTube kanalında bir kamu yayıncılığı yapıyoruz. Sorumluluklarımız var. Onun için karşınızdayım. Yoksa çok da böyle video yapacak bir e, psikoloji de değilim. Tabii aynı zamanda borsacı dede için bu videoyu yapıyorum. Yani dualarınızı bekliyoruz borsacı dede için. Ee, kendisi en son bağlantımızda rahatsızlandığını zaten söylemişti. Yani şu an hastaneye kaldırılmış ve muhtemelen e, kalp ameliyatı olacak. Bir soğuk algınlığına bağlı bir kalp ameliyatı olacak. Daha tam karar vermemiş doktorlar. İnşallah düzelir. Aramıza döner tekrar. E, tabii e, borsacı dede gerçekten bana göre e, çok önemli bir değerimiz. Şu anda onun değeri yeteri kadar anlaşılmadığını ben düşünüyorum. E, borsa ile ilgili hayatını borsada geçirmiş, e, bütün varını borsayla kazanmış. E, çok iyi bir eğitim olmamasına rağmen kendine göre borsada bir sistemi olan bir insan. Bu sebeple hastanede ve e, oğlunun ifadesine göre muhtemelen kalp ameliyatı olacak. E, gelişmelerden haberdar edeceğim sizi. Dua bekliyoruz. Yani bizim yapabileceğimiz şu anda başka bir şey yok. Bütün arkadaşlarımızdan borsacı dede için dua bekliyoruz. Esirgemeyiniz arkadaşlar dualarınızı. Ee, tabii bir şeylerden de bahsedeceğim. Endeksle ilgili bahsedeceğim. Ee, endeksimiz arkadaşlar bugün on bin yüz yirmi bir seviyesinden kapattı. Dün negatiftik. E, negatif olmamızın sebebi işte hafta sonu Moody's not artırılacak beklentisi vardı ama Moody's notu artırmadı. Fakat asıl sorun DeepSeek. E, bu Çin'in e, yapay zekası arkadaşlar, bunun Apple'ın e, indirme listelerinde üst sıralara tırmanıyor olarak görülmesi ve aynı zamanda çok az enerji harcıyor olması, şu anki A B D'li e, OpenAI, e, ChatGPT'ye göre daha az enerji harcıyor olması e, buralara büyük satışlar getirdi. E, başta Nvidia'ya büyük satışlar getirdi. İşte bunun yansımasını dün biz yaşamıştık. Bugün de bunun tepkisini veriyoruz. Yani özetle endekste on bin iki yüz elli yukarıda, dokuz bin beş yüz aşağıda yatay bir bantta devam ediyoruz. Daha on bin iki yüz elliye de ulaşamıyoruz. Oraya kadar çıkıyoruz. Yaklaştığımız zaman yüz elliden yüzü geçtikten sonra satış yiyoruz. Aşağıdan da dokuz bin yedi yüz elli, dokuz bin yedi yüze yaklaştığımız zaman satış yiyoruz arkadaş. E, pardon, alış geliyor ve yukarı yönlü hareket ediyoruz. Bu ne kadar devam eder? Bana göre bu yaklaşık üç ay devam edecek arkadaşlar. Özellikle faiz indiriminin artmaya e, baş, e, başladığı dönemlerde, artık ülkemizde faiz e, anlamını yitirmeye başladığı dönemde şu anda borsaya faiz ciddi bir alternatif. Paran yüzde kırk, neredeyse yüzde kırk beş garanti para var. Faiz iniyor ama yeteri kadar inmedi. Yani bir üç aylık bir inme periyodundan sonra artık yavaş yavaş faiz anlamını yitirmeye başlayacaktır. Dolayısıyla borsaya bir kanalizasyon olacak. Bu süre içerisinde de yukarı aşağı salınan bir borsa olacak. Tabii ki bu dönemde hisse seçimi çok çok önemli olacak arkadaşlar. Bugün e, öne çıkan sektörler iletişim sektörü, ticaret, teknoloji e, sektörü ve bankalar e, pozitif ayrıştı. Bankaların da pozitif ayrışmasının sebebi bugün Citibank hedef fiyatlarını açıkladı. Bütün bankalar için. Akbank için al önerisinde bulunmuş. kırk iki lira hedef fiyat vermiş. Bu yüzde yirmi yedilik bir yukarı potansiyel gösteriyor. İş Bankası için yine al tavsiyesinde bulunmuş. Bu da yirmi lira olur diyor. Hedef fiyatı yirmi lira. yüzde otuz beşlik bir yukarı potansiyel anlamına geliyor. Garanti Bankası için tut tavsiyesinde bulunmuş. Hedef fiyatı yüz kırk beş lira ve yüzde yedilik bir yukarı potansiyel anlamına geliyor bu durum. Akbank için ise seksen beş lira hedef fiyat vermiş arkadaşlar ve yüzde yirmi altılık bir yukarı potansiyel taşıyor arkadaşlar. Bu şekilde onun dışında da bugün eğer olsaydı anlatmak isteseydim hani pozitif ayrışacağını düşündüğüm, daha önce de bahsettiğim hisse senetleri vardı. Kardemir A, Trabzonspor, D A P G M, belki bunlardan bahsedebilirdim arkadaşlar. Bunların pozitif olabileceğini ben önümüzdeki süreçte de devam ediyorum. Geçmişte de söylemiştim. Ee, tabii ki Trabzonspor'u temel olarak beğenmiyoruz ama teknik anlamda söylüyorum. Söylemiştim seksen kuruştu ilk bahsettiğimde hisse senedi. Yani iki liranın altına düştüğü zaman hisse senetleri sorun oluyor. Yani bedelsiz yaparken, bedelli yaparken mutlaka bir şekilde yukarılara atıyorlar. Yani D A P G M'den çok önce bahsetmiştim ama Kardemir A'dan daha hafta sonu bahsetmiştim arkadaşlar. Kardemir D ile ilgili de bir aracı kurumumuz bir rapor yayınladı dün. Hedef fiyatını yüksek açıkladı. E, tabii ki etkilenir yani. Kardemir A, Kardemir D'den etkilenir. Sonuçta aynı şirket yani. Sadece hisse senetleri farklı. Burada da pozitif olmaya devam edeceğiz. En son e, Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Investing'de Benim gerçekten severek kullandığım bir programdı arkadaşlar. Zaten severek kullanmasam hiç size bahsetmem, anlatmam yani. E, bununla bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma çerçevesinde bu videonun açıklamalar kısmındaki ve yorumlar kısmındaki linki tıklayarak siz en indirimli, en ucuz Investing Pro'yu edinebilirsiniz. İşte yapay zeka ile ilgili olarak ortalık savaş alanına dönmüş durumda. Görüyorsunuz. Biz de e, borsada işlem yapıyoruz. Borsada işlem yaptığımız için arkadaşlar bu yapay zekadan en üst seviyede yararlanmamız gerekir. Şu anda en üst seviyede yararlanabileceğiniz yer Investing Pro'dur. Bunu iddialı bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Şu anda Türkiye'deki e, borsa e, yapay zeka programları içerisinde en iyisi Investing Pro'dur. E, gönül rahatlığıyla kendimde kullandığım için tavsiye ediyorum. Öte yandan adil değer sistemi var biliyorsunuz. Adil değer sisteminde de bir hisse senedinin içsel değerini, adil değerini gösteriyor. Zaten geçmişte bütün Ben Graham'dan Warren Buffett'a hepsi hissenin gerçek değerine odaklanmışlar. Hisseler düşer çıkar ama ederine ulaşır diyorlar. Mesela Banvit örneği. Şimdi Banvit'in ben çok karlı olduğunu biliyorum. Banvit'in üç lira, o üç yüz liradan tepki vereceğini düşün, düşünüyordum arkadaşlar ama hisse senedi üç yüz liradan tepki vermedi. Çünkü e, şeyi C E O'su açıklama yapmıştı. Biz üç, bu sonraki çeyrekte bir önceki kadar kar marjımız yüksek değil gibi falan. üç, iki doksan sekizden bugün tepki verdi. Belki de dönüş gerçekleşecek. Yani asıl olan aslında bir şirket değerli mi? Değer, yani kar ediyor mu etmiyor mu? Asıl değer önemli. O ederini mutlaka buluyor arkadaşlar. Bugün verdi. O üç lira, üç yüz liradan beklediğimiz tepkiyi iki doksan sekizden verdi arkadaşlar. Şimdi e, tabii ki onun dışında da benim kendi A B D'de yatırımlarım var. Oradaki yatırımları da yine aynı programı kullanarak e, yapıyorum arkadaşlar. Özetle e, ben gerçekten birebir de severek kullandığım, yararlandığım bir şey olmasa size kalkıp da burada anlatmam bu şekilde arkadaşlar. E, Borsacı Dede için dua bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten yapma sebebim de odur. Dualarınızı bekliyoruz. İnşallah bir an önce aramıza katılır, sesini duyarız. Ee, yine canlı yayınlar, normal yayınlar kendisiyle yaparız e, diye bu şekilde güzel temennilerle noktalayayım. Herkese bol kazançlar diliyorum.